Türkiye'nin bir numarasından Nmber1 TV'desiniz ve Motorola'nın sunduğu Hello Moto başlayan program CeBIT Week devam ediyor. CeBIT'ten programları biz gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Hello Moto CeBIT'ten herkese merhaba işte. <laughs> Hello Moto güzel bir kitle tarafından da izleniyor burada. Bugün Hello Moto'nun konuğu Tuğba Ekinci. Yaşasın. <laughs> Tuğba Hanım, nasılsınız?
Yaşasın. Hoş geldin. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Keyfiniz yerinde mi?
İyi, iyi, iyi.
Hoş geldiniz, iyi ki geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Programın daha önce konukları içerisindeydiniz zaten. Bir kez daha gelmeniz inanın beni o kadar keyiflendirdi ki çok teşekkür ediyorum size.
Evet.
Bir şey der misiniz? Ben devam edeyim mi?
Devam edebilirsin. Şu haberi merak ettim.
O haberle alakamız yok. Önemli olan sizsiniz burada olduğunuz için.
Ah Mersi. Madonna ile ilgili bir şeyler yazıyor yalnız.
Evet. O kim illa?
Ya ben daha mı önemliyim demek istiyorsun?
Tabii ki.
Ah mersi.
Nasıl gidiyor işler güçler?
İyi gidiyor. Sen bana uğurlu geldin. Sana gelmiştim ilk.
Değil mi? Evet.
Number One'ı çok seviyorum. Bugün de burada TÜYAP'ta bir sürü insan Number One'a çok büyük ilgi gösteriyor farkındaysan.
Aha.
Başarıların devamını diliyorum. Hem Number One hem de Motorola'ya.
Şimdi Motorola'ya çok teşekkürler. Hello Moto, Motorola'nın sponsorluğunda gerçekleşiyor biliyorsunuz. Şimdi yani muhabbete başlamadan önce şöyle fuarla alakalı biraz konuşalım ya da bir ara verelim. Şeyi izleyelim, o şimdi askeri.
Sen bilirsin, hadi izleyelim.
İzleyelim. Ondan sonra fuarla alakalı biraz konuşalım. Burada bizi izleyenlerin belki size sormak istedikleri vardır, merak ettikleri. Onlardan size olan soruları alırız. Daha sonrasında sizin müzikal kariyerinizle alakalı muhabbete başlarız.
Hepsine. Hepsine. Hı hı. Başlarız.
Tamam.
Tamam.
Çok güzel. O şimdi asker burada Number One TV'de. Ardından Hello Moto devam edecek. Hiçbir yere gitmeyin.